Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuza muhtemelen Livik'te devam ederiz. Ama Livik'e geçmeden önce arkadaşlar yeni karakterimiz geldi biliyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde yeni karakterimizi alalım. Güzel bir şekilde yolumuza devam edelim. Videosunu falan izleriz. Güzel şeyler yaparız. Karakter kuponu da var bende. Beleşe geliyor. Oh, mis temiz, daha ne olsun. Kardeşim bunun videosunu izleyemiyor muyuz ya? Tamam, yeni karakterimizi almış bulunmaktayız arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Ha, şunun videosunu bir izleyelim arkadaşlar.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like
Çalma var. Neyse, çok da şey yapmayalım. Tamam, kullan kardeşim. Karakter kullanımda değil mi? Gayet iyi durumdayız. Bunları almışız zaten. Bunlar seviye... Bu neymiş? Çok da önemli değildir bunlar bence. Hızlı bir şekilde Livik'e geçelim. Livik'te görüşmek üzere. Bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'lar önemli biliyorsunuz. Let's go. Evet arkadaşlar, tekrardan hepiniz ilk gameplay videomuza, yeni karakterimizle ilk gameplay videomuza hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde ben bir mission temizliği yaparken sizler de videoya bir like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Hocam nedir o? D P. Yana. Bak sprey kesmem. O kadar iddialıyım. Aşağı in. İnemezsin, yok. Abi diyeceksin. İnebilir miyim diyeceksin. İzin isteyeceksin kardeşim. Çekmesinler bunu. Bunu çalarlar mı ya? Tam zamanında atlamışız ha. Hocam bu çocuk nerede? Tam bu bayılttığım nerede? Ben var ya yapıyorum ha bu sporu. Çalamadı değil mi kilimi? Yok. Okey. Gayet iyi durumdayız arkadaşlar. O çocuk oradan oraya nasıl geçmiş hemen? Helal olsun ya. Evet, ben D P reloadluyorum arkadaşlar. Bir yarım saate gelirim. Teşekkürler. Zorla oynattıracaksınız bu zıkkımı. Ben gelirim yalnız oraya, orayı temizlemek için. Gel buraya. Kim baydın sen? Bu baymıştır illaki birini. Çekelim onu hemen. Bayılıyorum ya kill çalmalara. Hızlı bir beş kill aldık. Hocam bence S K S'ye teşekkür ederim ve yollarımızı ayıralım. Yani şimdilik bir Skarel olabilir. Geleceğim geleceğim. Oraya da geleceğim. Az bekle. Şuradan bir kaskelek alalım. Sağlam. M dörde bayılırım biliyorsunuz. Bomba olsa aklını alacağım çocuğun da yok. Aha. Çok güzel baydım. Nerede kaldırıyorsun? Bak sık. Aa. Saçma oyun. Bug'a girdi karakter. Çıkamadım bir an. Fark ettiniz değil mi onu? Hocam yedi altmış ikileri noktalayalım. Yolumuza U M P ile devam edelim. Tertemiz hızlı bir şekilde sekiz kill aldık ya. Galiba yapıyoruz biz bu sporu ya. Çok rahat, çok profesyonel bir sprey attığımı düşünüyorum bence. Arabayı aldı bir tanesi. Kaç paramız var? altmış iki param mı var? Ne, ne ara aldım ben o parayı ya? O tak tak yapan nereden yapıyor? Onu bir bulabilir miyim önce? Hala vuramadı çocuğu bak. iki kill yatıyor orada. Daha yirmi sekiz kişi var ve sekiz leşimiz var. Gayet iyi. İyi gidiyoruz, iyi.
Bu muydu o tak tak yapan? Sanırım buydu. Uy, altı x'ler mi altı x'ler? Adam mı var lan orada? Hocam bura tamam gibi. Gereksiz eşyalarımızı atalım. Bir M yirmi dört çeksem mi diye düşündüm aslında ya. Uy, üç seviye kask mı? Ne diyorsun? Ver. Şu M dördümüzü bir fullleyelim arkadaşlar parayla. Şu iki, şu üç. Tamam. Bekle geliyorum bekle. Panta uzul mu ne? Yargı dağıtıyor orada. Oraya bir hemen bir el atalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Sen bekle bekle ben geliyorum. Hocam çok açıktan gidiyorum. İnşallah finish yemem hemen. Ya bir de bir şey soracağım. Bu One Man Squad'çıların suçu ne arkadaşlar? Biz niye tekrardan doğamıyoruz? Aşırı saçma geldi bence o şeyi bana. Ve halen daha düzeltmedi P U B G bunu. Seni camper seni. Baymış mıdır birini? Ses aldım bir yerden. Yani on bir kill gayet iyi durumdayız. Bu birine ateş ediyordu yerdeki. Nereye atıyordu o? Şurada araba var. Orası dolu olabilir. Şuraya bir sesimizi atalım. Yani artık bakmayacakları varsa da bakacaklar buraya. Bir adet drop'umuz var burada. Nereye atar? Çok sabit kalmak istemiyorum açıkçası. Tamam ya, drop'a doğru ilerliyorum ben arkadaşlar. Atmak zorundasın buraya bir tane. Evet. Boş ver drop'u, adamlara gidelim. Uy, dolu. Dolu dolu dolu. Fena yakındalar hem de. Geliyorum ben. Bekleyin. Katletmeyin birbirinizi. Bak M yirmi dört falan atıyor. Soldaki daha tehlikeli. Önce sol. Living fight'ını seviyorum ya gerçekten. Her yerde adam oluyor. Hızlı fight dönüyor. İyi oluyor yani bence. Yetiştim inşallah. Gördüm seni. Bu map'te kill çaldırma çok meşhurdur arkadaşlar. O yüzden indirdiğinizi çekeceksiniz hemen. Ya sen ne güzel yedin öyle headshot'ı ya. Şurada bir tak tak ses var. Oraya dönelim hemen. Nerede kill orada biz kardeşim. Hem ses de yapmış olduk. Sabit durmamış da oluruz. Hiç loot'la vakit kaybetmeyeceğim. Bize kill lazım. Hocam buradan bir ses gelmişti ama. Dolu mudur acaba bura? Yoksa ben boşuna mı geldim? Abi olmaz ama böyle ya. Neyse arkaya döneceğiz artık. At bir reload. Şşş, bak benim olduğum oyunda. Yersin. Bak kaçamazsın U M P spreyimden. Seni uyarıyorum. Yat aşağı. Hocam adam ne lootlamış böyle ya. Hocam on dört kill yapmışız. Gayet güzel bu arada. İyi iyi. on numara beş yıldız şu an. Tamam, o M yirmi dört de hala orada. altı kişi kaldı. Yok mu yirmi kill almam? Bak o M yirmi dörtte sıkıntı. O kimseyi vurmasın. Ben finishlerim burayı. Temizle. Ama alana ölmeyin işte ya arkadaşlar. Alana ölüyorlar beni. Ben bu arada sokmam ha bunları alana. Beklemeli miyim bunları? Rush'a mı çıkmalıyım? Tam emin olamadım. Ama fight'ı da bitirebilirim ya şu an. Hazır vaktimiz varken yaklaşalım bence. Belki direkt komple fight'ı bitirebiliriz. Göstermiyor hiçbir şekilde. Adam mı? Vallahi adam. Hocam şuraya çıkıp. Bak şimdi seyredin.
İp gibi sprey. Daha ben size ne yapayım? Daha şu kardeşiniz abiniz size ne yapsın? on altı kill ve tertemiz ilerliyoruz şu an. Bomba var mı bomba? Önemli olan bomba. Bak hiç bomba. Aa üç tane bombam varmış gerçi. Bunları ah gördüm. Birini gördüm. Diğerleri nerede? Şundan ne çekebilirim? Son alanda bomba çok lazım oluyor arkadaşlar biliyorsunuz. Gördüm seni. Seni sokmam ben alana. Sokmam demiştim bu arada. Tamam. Oğlum ölüyordum lan az daha. Git arkadaşını kurtarsana manyak. Bunu alacaklar illaki ya bu arada. Almaları lazım çünkü. Şurada. Sen naneyi bak, ses bug'ı falan yapıyor. Allah'ım kafayı yersin ya. Herhalde on sekiz kill al. Nereden atıyorsun lan? Bu çocuk oyunu biliyor. Yumruk bug'ı falan yapıyor. Ama bilmediği bir şey var ki kardeşim. Bilmediği bir şey var ki aynı oyundayız. Evet sevgili YouTube, yeni karakterimizle oynamış olduğumuz ilk gameplay videomuzda Livik'te gayet güzel, keyifli, bol fight'lı, bol çatışmalı bir oyunda hemen sonuçlara göz atalım. Toplam on sekiz leş ve iki bin altı yüz beş hasarlık çok güzel bir oyundu bence. Son zamanlarda oynadığım en iyi maçlardan biri diyebilirim. Buradan video çıkmaz. Bir tane daha güzel bir gameplay deneyelim. Hızlı bir şekilde ikinci maçta görüşmek üzere. Let's go. Evet arkadaşlar, tekrardan hepiniz hızlı bir şekilde ikinci gameplay videomuza hoş geldiniz. Ben tekrardan hızlı bir şekilde bir misyon temizliği yaparken sizler de bu sıra videoya bir like bir de yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Nerede var silah? Scarel gayet güzel. Scarel iyi bir başlangıç bizim için. Ölmen lazım. Ölmeniz lazım artık. Yalvarırım ölün. Lütfen. Geldi ve vurdum. Surprise. Dostum mermim yok, kusura bakma. Yoksa hayatta, hayatta yapmayacağım şeyler bunlar benim. Arkadaşlar gördünüz, mermim yoktu. Linç minç atarsınız, gerek yok. Hocam şunu bir basabilir miyim ben? Biraz korkuyorum da. Bekleyin oğlum. Ruhu bile duymuyor şu an beni. Benden haberi yok. Yat aşağı. Mermi ver bana. Çok güzel. İhtiyacımız olan her şeyi aldık arkadaşlar. Oğlum ne oluyor orada? Biraz sakin. Heyecan yok. Oğlum benim ne ara doksan param oldu ya? Ya bu şaka mı ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Alışveriş yapalım o zaman biz bu parayla. Şu parayı biz bir harcayalım ya. Hocam ben M yedi değil de U M P istiyorum ya. yedi altmış iki yer kaplıyor çantada. Hem de seviyoruz U M P'yi ya. Candır U M P. Ha bura çarpı ikiymiş loot. O yüzden. Daha ne olsun arkadaşlar. Let's go. Bu cihanda bana ölüm yok. Ben size öyle söyleyeyim yani. Drop'a gitmek ne kadar mantıklı bilemedim. Şuradaki arkadaşları temizlemek istiyorum ben. M yirmi dörtler falan çekildi. Ey ey ey. Hocam ben şu yukarı çıkayım mı artık ya?
Allah'ın kolsuzu. Surprise. Sakinleşelim biraz. Her şey kontrolümüz altında. Bir daha baymam lazım onlardan birini. Oraya çıkmam lazım benim o çatıya. Ya sen beni mi vuracaksın? Ha? Sen beni mi vuracaksın? Hocam şuraya da tutmam lazım. Ben çıkamayacağım herhalde buraya ya. İnatla niye çıkmaya çalışıyorsam hala. Yapmadım mı çift M dört? Yaptım. Çok iyisin. Kardeşim ses kasıyoruz biz burada. Ses kasıyoruz lütfen. Orada ne oluyor? Oraya bir müdahale edelim mi? Edelim. En az iki kill yatıyor orada. Oraya benim almam lazım bunlardan önce. Kardeşim bir saniye. Ama Ali'cim vurma kimseyi ya. O çatıya çıkabilseydim var ya çok kill alırdım ya bu arada. Önce baygın çekelim. Tamam anladık buradasın. Baygın var mı baygın? Çekebileceğim. Yok galiba. Hocam herkesi vurmuşlar burada ya. Baygınları çekemedik. Ve bakıyorum sağa sola da. Drop'tan ne çözmüşler? Hiçbir şey çıkmamış. Devam. Let's go. on iki kill daha dokuz kişi var. Geçen maç on sekiz mi almıştık? Aynen. Bu maçta alabiliriz o şekilde bir kill. Bu evdekiler dört kişiydi değil mi? Onları oynatmamam lazım aslında benim. Diğer evdelerde değil mi? Aynen. Lan bir türlü çatıya çıkartmadılar adamlar beni ya. Hala orada olmalarını beğendim bu arada. Oğlum bu kadar seviyor musunuz yaşamayı? E tamam bekleyin o zaman siz. Yeleği yenileyebiliyor muyuz ya bir daha? Bir tane daha alamıyoruz değil mi? Maalesef. Şu bir, şu iki, şu üç desek. Çok güzel kill yatıyor orada biliyor musunuz? Çekmem lazım onları. Beni çatıya çıkartsalar var ya. Ne oynayacağım oradan ama. Çıkartmıyorlar işte. Lan hayır ya. İlla ki düşeceksin kanka birine. Yemin etmişler düşmüyorlar arkadaşlar. O kadar bombaya ben düşerdim şahsen. Şu bir. Öl artık şu bombaya kanka ya. Yorma beni. Nasıl ölmüyor arkadaşlar bu bombaya? Bu arada rekor gelebilir ha. Ciddi misiniz abi siz? Hah yan şöyle. Ya. Ölmeden bunlara kaçmam lazım. Çok hasarım var ya. Çok hasarım var. Yo yo yiyin yiyin ölmeyin ya. Gerçekten yiyin yiyin ölmeyin, hiç problem değil. Bu maç hasarım daha fazla bu arada. Gördüm.
Artık düşürdüğümü öldürme zamanı. Bir iki kişi orada. Bir kişi orada, iki kişi orada. Tamam, ev alanda değil, çıktılar. Circle versin. Tamam, soldan oynayacağız artık, yapacak bir şey yok. Hocam bu maç benim hakkım ve ölmek istemiyorum gerçekten. O yüzden. Kanka yapma onu işte ya. Bayma. Bak canım benim. Tava atayım mı? <laughs> Oğlum çok eğlenceliydi ya. Keşke tavayı ölseydi. Aslında düşürüp yapabilirdim ha. Bir iki tane sıksaydım keşke. Bir One Man Squad videomuzun daha sonuna geldik sevgili YouTube. Hemen sonuçlara göz atalım. Güzel, keyifli bir maçtı. Hasarım çok yüksek ama killim daha fazla olabilirdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toplam on altı leş ve üç bin iki yüz hasar bak. Hasarım leşimin iki katı. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben bir şey söylemek istiyorum. İstemiyorum. Gerçekten bu oyun daha fazla kill alabilirdim. Benim hakkımda. Rahat bir kill rekoru bile kıra-, kırabilirdim. Güzeldi, gayet keyifliydi. Güzel bir video oluşturur sizlere. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Lütfen videoyu beğendiyseniz şöyle tamamen ücretsiz bir like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olduktan sonra bildirimleri tümü yapmayı unutmayın ki atmış olduğum her videodan anında bildirim alabilirsiniz. Şöyle ekranın sağ ve sol üst kısmında da videolar var. Onlara da göz atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Audience break through the chains, go free.